Merhaba arkadaşlar. Bugün size Yalova'dan bildiriyorum. Neden Yalova? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Kocaeli'deydim en son ve böyle havalar acayip güzel gidiyor şu birkaç gündür. 20 derecelerin üzerine çıktı. Bahar geldi ve ben tabii ki içim böyle coşuyor. Biraz böyle çiçek böcek görmem lazım dedim. Yani çevrede günübirlik bir nereye gitsem diye düşündüm ve aklıma Yalova geldi. Yalova hep böyle yol üstünde geçtiğim bir yer benim. Bir de çocukken birkaç yerini gördüğüm, hani içerisinde çok fazla gezme fırsatımın da olmadığı bir ilimiz. O yüzden günübirlik şöyle bir tur yapayım diye geldim ve şu anda öyle güzel bir yere düştüm ki hiç planladığım bir yerde değildi. Yani öncesinde nerelere gideyim diye bir baktım, hani bilmediğim böyle şelaleler falan var çünkü oraları da görmemiştim. Böyle bir rota çıkardım. Yol üstünde giderken de Arboretum tabelası gördüm. Karaca Arboretum'undayım arkadaşlar şu anda. Ve böyle çeşit çeşit ağaçlar var ve ben ağaçlara deliriyorum. Bilenleriniz bilirler. Burada şimdi size de o ağaçlardan bol bol göstereceğim. Burası sadece cumartesi pazar açıkmış bu arada. Geldim kapısına, kapı kapalı. Üstünde de cumartesi pazarı görünce indim arabadan, böyle kapının aralığından bakarken güvenlik çıktı. Dedi nereden geliyorsunuz? <laughs> İzmit'ten geliyorum dedim. Tamam dedi gelin, normalde açık değillermiş. Aldılar ve o kadar mutlu oldum ki şu anda. Burada kimse yok. Bana kalmış durumda ya. <laughs> Çok şanslıyım. Uludağ Göknarı. Ay yemyeşil ve kuş sesleri. Şu an mikrofon takılı olduğu için benim sesimi iyi duyun diye kuş seslerini alıyor mu bilmiyorum. Cupressaceae. Cupressaceae. Hiçbir fikrim yok nasıl okunuyor. <laughs> Kusura bakmayın. Ballı babalara ne demeli? Kimler çocukluğunda bunlardan yedi? Hı?
Ay şu ağaca da bir bakmam lazım. Bu yani sarılı yeşilli. Altına giriyorsun. <laughs> Ya ben burada yaşarım ya. Çıkarmayın beni buradan. Ay orası kapanırken çıkacağım bu gidişle. Yalancı Servi Lawson. Sonbaharda nasıl olur bilmiyorum. Renkli oluyorlar mı? Yoksa sadece yaprakları dökülüp hani çıplak mı kalıyorlar bilemiyorum. Ama ilkbaharda yani Mayıs gibi Nisan ortasından sonra gelmek lazım sanki. Batı sarıçamı. Dev. Alev ağacı. Kıpkırmızı oluyor bu arkadaşlar. Komple. Başlamış zaten. Seni nasıl taşıyor acaba? Boynun bükülüyor böyle.
Boyunları bükülüyor, çok ağır. <laughs> Bay bay. Manolya severleri göreyim. Yazın yorumlara en sevdiğiniz ağaç hangisi? En sevdiğiniz çiçek hangisi? Acayip bir şey bu ya. Yani bir insan bir çiçeğe, ağaca bakınca bu bence insandan bağımsız. Yani hani kişiden kişiye değişen bir şey olduğunu düşünmüyorum. Herkes mutlu olur ya. Yani şunu şöyle yanında duran herkes bence mutlu olur. Yani bir iyi hislerde olur en azından. Yani mutluluk demeyeyim de bir içi açılır. Bir de kokacak bunlar falan. Ya sıklamen rengi manolya galiba bu da. <laughs> Bu videoyu seven çok sevecek. Kimisi de bu ne ya <laughs> diyecek muhtemelen. Ya burada şu anda size duygularımı anlatamam. Aşk yaşıyorum resmen. Böyle bir güzellik olamaz. Neymiş? Saray manolyası. Ne güzel kesmişler, budamışlar. Dalga olmuş. Aslında hızlı bir şekilde huzurlu hissetmek istiyorsanız, canınız sıkılıyorsa mesela, bir şeyler canınız sıkmışsa ya da ille somut bir şey olması gerekmiyor. Bazen darlanıyor ya insan. İşte doğaya çıkmak bu yüzden çok önemli. Arada zaten bunu yapmıyorsanız, hani şarj olmak açısından söylüyorum, insanın bir kendini yenilemesi için. Bunu yapmıyorsanız bu bence aklınızın bir köşesinde durup ayda 2 kere doğaya çıkacağım arkadaş. Bilmiyorum, kendinize böyle bir görev verebilirsiniz. Çünkü özellikle şehir hayatında çalışırken işte o streste, yorgunlukta insanın canı hafta sonu bazen evden çıkmak bile istemeyebiliyor. Ben de uzun süreler çalıştım. Az çok neler yaşayabileceğinizi tahmin ediyorum. Yani herkesi tabii ki bilemem ama şunu çok net biliyorum ki doğaya çıktığınız zaman böyle işte telefonu falan da elinizden bırakıp bir süre doğaya odaklandığınızda çok başka hisler oluyor ya. Bir dinginleşiyorsunuz bir kere. Yavaşlıyorsunuz.
Problemler küçülüyor eşek arısı. Git eşek arısı. Git. Eşek arısı galip geldi. <laughs> Ya ne yapayım, çok fazla dolandı. O arada telefon da yere <laughs> düştü. Niye düştüyse kalktım. Evet, biraz yürüyeyim. Ben de ürkebiliyorum, görüyorsunuz arkadaşlar. Korkusuz sanmayın. Bayağı da tırstım yani. Of, çok güzel. Nerelere yürüyeceğimi şaşırdım ya. Kayboldum ha. Evet, resmen daldım bir yerlere, çıkar elbet. Çok büyük bir alan değil zaten. Evet, doğaya çıkmak diyordum arkadaşlar. İki çiçek, böcek, bir şey gördüğünüzde bütün enerjiniz değişiyor. İnanın bana. Kameram yerinden oynuyor. <laughs> Biraz bayağı amatör bir çekim oldu. Zaten amatör çekimlerim hepten. Neyse, bence içerik insana iyi gelecek bir içerik. Şey diyeceğim. Şimdi doğaya çıkmak istiyorsanız, misal, yani çevrenizde zaten gidebileceğiniz, keşfedebileceğiniz, arabanızın olması tabii ki önemli biliyorum. Olan arkadaşlar için söylüyorum. Yakın çevrede bunu yapabilirsiniz. Fazla maliyetli olmaması için benzin vesaire malum uçmuş durumda. Şimdi bütçe ayırabilecek olan arkadaşlar için söylüyorum. Şu anda bahara giriyoruz ve benim baharda en keyif aldığım seyahatlerimden bir tanesi. Bir ilkbahar Ege'de Efes Milas yolunu yürümüştüm ben. Efes Milas yolu diye internette aratırsanız zaten o bölgede çok fazla trekking rotası var. Ve çiçekler, ben inanın öyle bir şey hayatım boyunca görmedim. Yani o dönemlerde tamam çıkıyordum doğaya falan ama yani o bölgede özellikle tabii bölge bölgede değişiyor. Bitki örtüsü değişiyor, yani çeşitlilik gösteriyor. Ege tarafında böyle rengarenk çiçekler vardı ama anormal arkadaşlar. Çok keyif almıştım. Bir ay boyunca Ege'nin bütün koylarına gire çıka araba ve çadır bir arkadaşımla birlikte her yerini turlamıştık. Gündüz yürüyorduk, akşam kamplıyorduk, ertesi gün başka bir rotayı tekrar yürüyorduk. Öyle düşünün, bir ay boyunca yedim bitirdim oraları yani. Bu mevsimde özellikle ben Nisan ortası gibi çıkmıştım. Nisan ortası Mayıs gibi yürüyüşümü. Evet, kameram yine düştü. <laughs> Allah'ım ya. Nisan ortası Mayıs gibi yürüyüşümü yapmıştım o bölgede. O yüzden özellikle şu anda videoyu izliyorsanız ve böyle nereye gitsem gibi bir düşünceniz varsa, dediğim gibi bütçeniz de varsa Ege tarafında o Karaburun Yarımadası civarında bir sürü rota var. Bunun dışında o dönemde dikkat etmeniz gereken bir şey de şu. Doğaya çıkmaktan endişe eden arkadaşlar oluyor ve hatta şöyle şeyler de söyleyebiliyorlar. Yılan olmuyor mu, böcek olmuyor mu, şu bu gibi. Yılan oluyor arkadaşlar. Yani bu dönemde yılanların özellikle ortaya çıktıkları dönemler. Ben o seyahatimde görmediysem 10 tane falan yılan görmüşümdür herhalde. Çok fazla denk geldim. Ama şu oluyor, o hayvancıklar sizi gördüğünüz gibi kaçıyorlar zaten. Yani dibimde, yakınımda hiç denk gelmedi. Ama böyle süzülürken ya da uzakta gördüm. Bir yerde hatta şeyde, Seferihisar mıydı orası ya? Antik kent var. Sığacık mıydı?
Ay adını unuttum. Yazacağım aşağıya. Oradaki antik kentin içinden yürüyoruz. Normal bir yolu var, yani insan yolu var. <laughs> Ama biz tabii ki o insan yolunun dışına çıkıp çalı çırpıların içinden yürüyelim dedik. Arkadaşımı da uyardım. Dedim ki bak çok yılan gördük, burada yılan olur mu? O da o kadar rahat ki ya sen görüyorsun onları. Ben hiç görmüyorum, takma bunları kafana <laughs> dedi. Peki dedim. Peşinden gidiyorum. O biraz açıldı. Ya abartmıyorum, ne kadar kalındı bilmiyorum ama yani otun içinde yanıma kadar gelip benden kaçışı, yani süzülerek gidişini gördüm. Başını sonunu görmedim, bir miktarını gördüm. Ben bir çığlık atmışım, yılan diye. Ben bir tarafa, yılan bir tarafa. Zaten yılanın benimle <laughs> işi yok, ben korktum. Arkadaşım da bunu duyunca orada o daha da böyle çalıların içindeydi. Bir taş parçasının üstüne bir tüneyişi var. <laughs> Korkudan. O böyle korkmam etmem diyen <laughs> yılandan tırstı tabii yani normal olarak. Ama şunu söylüyorum, yani bu olayın özeti şu ki hayvanlar gelmezler arkadaşlar insanların yanına. Şimdi bunu söyledim diye korkmayın lütfen. Yani korkacak bir şey yok. Yılan evet bu mevsimde olur ama bu yüzden yürüyüş yapmayacağınız demek değil. Zaten sizden kaçıyorlar özetle. Yeterince gevezelik yaptıysam turumuzun buradaki yani Karaca Arboretum'daki sonuna geldik. Ha, girişte bir tane ağaç vardı, onu size göstereceğim. Onu da göstererek buradan çıkıyoruz. Şimdi yolumuza devam edeceğiz. Kaplıcaları göreceğiz. Köşkü göreceğiz. Ve birkaç şelale istiyorum ama tabii hepsini yetecek mi zaman bilmiyorum. Size az önce bahsettiğim ağacın yanına doğru yürüyorum. Çıkış aynı zamanda. Bu şekil bir garip bir şekil yani. Bu arkadaş büklüm büklüm olmuş. Herhangi bir şekilde yaprak maprak yani çiçeği miçeği nesi var nesi yok hiç bilmiyorum. Şu anda böyle kuru bir halde, tomurcuk da yani üstünde hiçbir şey de yok. Ya daha erken neymiş bakıyoruz. Ters aşılı sofora. Kokusunu da duymanız lazım. O kadar güzel kokuyor ki şu an. Yine böcük konmuş üstüne, rahatsız etmeyelim onu ama. Of yani şu anda burnumu yaklaştırmadım bile. Olağanüstü kokuyor. Şimdi de Yürüyen Köşk'e doğru yol alıyoruz. Yürüyen Köşk'ün hikayesini birçoğunuz biliyordur. Ama ben bilmeyenleriniz için bir kez daha hatırlatacağım.
Mevzu bahis olan köşk arkadaşlar, Atatürk'ün talimatıyla şöyle bir şekilde yürütülüyor. Aslında Atatürk bir gün geliyor, bakıyor, bahçıvan köşkün yanındaki dev çınarı kesiyor, buduyor dallarını. Atatürk ne yaptığını soruyor. Bahçıvan da diyor ki köşkün duvarına zarar veriyor. Bunun üzerine Atatürk de sakın o ağaca dokunmayın, köşkü kaydırın talimatını veriyor. Tabii bu yani büyük bir şok etkisi yaratsa da ne yapabiliriz diye düşünüldükten sonra İstanbul'dan tramvay rayları getiriliyor ve köşkün zemini kazıldıktan sonra altına bu tramvay rayları döşenerek köşk kaydırılıyor arkadaşlar. Müthiş bir doğa severlik örneği. Ve köşk gözüktü. Bu bölgede termal bölge arkadaşlar. Yani kaplıcaların olduğu oteller var burada bol bol. Hiç gelip tecrübe etmedim. Yani kalmadım burada. Ama ilgileneni varsa zaten duymuştur muhtemelen, Yalova meşhur kaplıcalarıyla. Atatürk Köşkü. Şu yukarıda gördüğünüz köşk. Şöyle aşağı doğru yürüyorum. Maalesef içerisini gösteremiyorum. Az önce ben gezdim. Ama yasak fotoğraf çekmek, video çekmek. Şunu söyleyebilirim ki buraya gelirseniz muhakkak köşkü ziyaret edin ve rehber eşliğinde de gezin. Zaten rehbersiz almıyorlar. Çok da güzel anlatıyorlar, bilgi veriyorlar. Köşkte her şey yepyeni. Yani yepyeni derken sürekli elden geçiriliyor ve çok bakımlı. Odalar falan. Ben çok bilmiyorum, hoşuma gidiyor böyle işte eskiden yaşanmışlıklar vesaire, onları hissetmek. Hakikaten çok etkileyici. Buranın hikayesini biliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yürürken ondan da bahsedeyim. Atatürk Yalova'ya ilk geliyor. Bir süre sonra burada bu köşkün yapılması talimatını veriyor. Ve işte İstanbul'da 4,5 ayda bu köşkün ağaçları yapılıyor. Sonra burada da çok kısa bir süre içerisinde monte edilip köşk tamamlanıyor. Gelirseniz içeriği görün. Bazı yerleri ziyaret ettiğinizde içeride pek bir şey göremiyorsunuz ya da çok bakımsız oluyor. Ama burası hakikaten iyi korunmuş, iyi bakılmış. Şimdi yolumuza yürüyerek devam ediyoruz. Biraz orman içinde. İleride bir çay bahçesi varmış. Orada bir çay içip dinlenelim artık. Burası da köşkün bahçesinin içerisindeki bir kafe, sinema kafe. Önceleri bu 1890'lı yıllarda yapılmış arkadaşlar. Önceleri işte lokanta olarak hizmet veriyormuş. Sonra sinema olarak hizmet vermiş.
Şimdi de yine burada kafe olarak hizmet veriyor ama kapalı. Belki yazın açılıyordur. Hani daha yoğun turistler geldiği zaman, bilemiyorum. Bu bölge, yani Yalova Termal Kaplıcaları bölgesi 4000 senelik aslında. İlk olarak, yani 4000 sene öncesindeki bir doğal oluşum. İlk olarak da 2000 sene öncesinde Bizanslılar tarafından kullanılıyor bu bölge. Sonrasında da Osmanlı döneminde tekrardan Abdülmecit'ti galiba. Sultan Abdülmecit yazacağım aşağıya. Onun annesi, yani bu bölgeye işte geliyorlar ve annesinin romatizmasına çok iyi geliyor buranın şifalı suları. İyi gelince bu yavaş yavaş yayılmaya başlıyor. Esas buranın dünyaya duyurulması ise Atatürk'ün 1929'da bu bölgeye gelişiyle oluyormuş arkadaşlar. Buraya işte birçok yerden ustalar getirtiyor ve işte imar ona göre yapılıyor. Sudüşen Şelalesi burası. Atatürk Köşkü'ne, yani Atatürk Arboretum alanına yaklaşık bir 7 kilometre mesafede. Yol çok güzeldi ama çekim alamadım çünkü şarjım çok az. Buradan da şelaleyi bir çektikten sonra muhtemelen başka çekim alamayacağım zaten. Videoyu sonlandırmam gerekecek. Huhu! Her yerim ıslandı. Öyle bir su sıçratıyor ki.